Çayırçimen köyü. Lamiyan.
Sarıçiçek Sertuz'a giden yol mu burası?
Evet, 7 kilometre.
Evet. Lamiyan Çeşmesi kaç?
Evet.
7-8 7-8 haneli bir köy değerli dostlar.
3 yerde var.
Evet.
Üç yerde çeşme var.
Evet. Güzel bir camısı var Lamiyan'ın. Maalesef şu an imam yok herhalde.
İmam yok.
İmam yok. Şimdi millet iş güçte ya.
Aynen.
Evet, evet.
Ne sizin gibi iyi Avrupa'da gurbetçiler.
Gurbetçiler gelenler.
İnegöl'de mi? Bursa'da mı?
Ben İnegöl'deyim.
Ha, ben de hemen.
Emekliyim.
İnegöl'ün hangi tarafında?
Ben Süleymaniye Mahallemi'nde oturuyorum. Yani
Eyvallah. Kardeşimiz
bu Fransa'da var.
nerede? Fransa'nın hangi şehir?
Yok. Tarihi bir şey.
Çayırçimen köyündeyiz. Çayırlar nerede? Çayırlar.
Hayır, her taraf çayır.
Çayırlar, her taraf çayır. İşte.
Evet, gündüzün vakti çıkmış bu.
Ya araba falan şeyler burada.
Ne geziyor burada?
Korkuyor, korkuyor.
Eşi nerede onun?
Hele Davut'u göreyim hele.
Meydan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun abi, nasılsın?
Ne, sağ olasın, Allah razı olsun. İyiyim. Sen sorma, sen de iyisin.
Senden de çok şükür vallahi biz de iyiyiz.
Var.
Meydan şunu al da Asım abigilin eve bırakalım.
Uğraşıyoruz. Adamın yarım aklı var, onu da yedireceğiz.
Korkuyor mu?
Hı?
Ya bu ne?
Bak.
Bunun asıl ismi ne? Normal Türkçe'de.
Kirpi.
Kirpi diye geçiyor. Kirpiye benzer. Kirpiler bile daha dolgun oluyor ama.
Yavru da.